Herkese selamlar. Ramazan'da dizi izlerken dizide gördüğün şeyi canı çeker mi insanın? Evet, canım çekti. Bir yumurta, iki kaşık yoğurt ve yoğurdun suyundan da koydum. Gördüğünüz gibi dizide gördüğüm şeyi canım çekti ve hemen araştırdım, tarifini buldum. 2-3 türlüsü var. Ben hepsini ortaya karışık yaptım. Böyle azıcık kabartma tozu ve aldığı kadar unla bir hamur açıyoruz. Van tatlısı yapıyoruz. Çatal tatlısı diğer adı. Ondan sonra yani bunu dizide izledim. Güzel Günler dizisi var. Tekrar bölümlerini izliyordum Ramazan boyunca. İzleyemediğim bölümleri vardı. Onları izliyordum. O kadar güzel yediler ki, o kadar canım çekti. Kalktım hemen yaptım. Hemen. Vallahi insan canı çekmeye görsün. <laughs> Gayet güzeldi. Beğendik. Çatal tatlısını da. Herkes çok sevdi yani. Biraz arttı ertesi güne. Ertesi gün de yendi. Biraz yumuşamıştı ama ilk gün çok güzeldi. Çıtır çıtır harika bir şeydi. Canınız acil bir tatlı istediğinde hemen yapılabilecek bir şey. Evet, malzemesinde de bir şey yok. Gördüğünüz gibi yumurta ve yoğurt vardı. Azıcık sıvı yağ koydum. Kabartma tozu ve un. Bunu açtım güzelce yoğurduktan sonra uzun uzun şeritler halinde kestim. Kimisi incecik yapıyor, kimisi kalın kalın yapıyor. 2-3 tane tarif var, baktım. Ben hem kalından yaptım hem inceden yaptım. Hepsinden yaptım yani. Bakalım hangisi güzel olacak diye. İnce tabii daha çıtır oldu. Kalın da görseli güzel. O dizide de kalın kalın yiyorlardı zaten. Elleriyle yiyorlardı hem de. Ben de vallahi elimle yedim akşam. Hiç çatala falan batırmadım. Çatal tatlısı ama elimle aldım yedim. Çok güzeldi. Ondan sonra böyle kesiyoruz şeritleri. Kızgın yağda çatala dolaya dolaya kızartıyoruz. Kimisi böyle yapıyor, kimisi kalın kalın yapıyor. Ben hepsinden denedim. Hepsinden değişik değişik şekiller yaptım. Kalın da oldu, ince de oldu. Gayet güzeldi. Tabii şekeri ben bunlara başlamadan önce şekerini kaynattım. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Kaynattıktan sonra o soğudu balkonda. Buz gibiydi zaten. Soğuduktan sonra bunlar piştikten sonra şekere bandırıyoruz. Aynı lokma gibi bandırıp çıkarıyoruz. Öyle yaptım. Şekere bandırıp çıkardım. Çok güzeldi arkadaşlar. Mutlaka yapın yiyin yani. Ramazan'da da çok güzel gidiyor. Denedik ve gördük. Van tatlısı, çatal tatlısı gayet güzel, hoş yani. Afiyet olsun bize. <laughs> Siz de yapın kendinize. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum çok. Görüşmek üzere.